Hay sizin yaptığınız işe tüküreyim ben ya. Sabah namazını kaçırttıracaksınız bana be.
Abi şart mı sabah namazını illa da camide kılman? Bugün evde kılsaydın misal.
Ne demek lan? Ne demek? Muhterem Ziya Hoca'nın camisinde namaz kılmakla evde kılmak aynı şey mi?
Abi sen boşuna dil döküyorsun. Ya bu sığır ne anlasın manevi duygulardan ya.
Sen çok anlarsın ya Şenbakçım. Sen çok anlarsın ya. Hani o beş vakite beş vakit katıp kılıyorsun ya.
Bence ben seni burada vurayım, günahların bir nebze olsun hafifler diyorum. Ne dersin?
Neyle vuracaksın? Hı?
Kesin lan! Kesin! Oğlum seher vakti içinize şeytan mı kaçtı lan? Bana bak, beni günah sokmayın, ikiniz de vururum ha! Bakmayın lan birbirinize! Dışarı bakın!
Allah Allah. Ya bu cemaate ne oldu böyle? Hiçbir şey anlamadım. Ulan birdenbire arkalarına bakmadan basıp gittiler be. Ulan. Oha.
Kim ulan bu canına susamış? He?
Abi istiyorsan hemen susuzluğunu giderelim.
Yürüyün ulan!
Allah'ın geri zekalıları ya. Bu nasıl araba kullanmak?
Abi bu o araba. Geçen Sokrat'ın adamına yardım eden araba.
Deli Kenan.
Yürüyün oğlum, takip ediyoruz lan.
Ah amirim ah ya. Bu kertenkele fobisi sizin başınıza ne işler açtı ya. Bakın açığa alındınız. Şimdi ben demiştim demek istemiyorum ama yani ben demiştim amirim. Dinletemedim ki, dinletemedim.
Ya Levent, Allah'ın adını verdim oğlum, bir sus ya. Bir sus, zaten sinirim tepemde ya.
Amirim bu o Deli Kenan'ın minibüsü değil mi ya? Bunlar kimi takip ediyorlar?
Ma sanki kertenkeleyi kovalıyorlar.
Amirim burnuma action kokusu geliyor yemin ediyorum. Amirim biz de onları takip edelim ne olur. He? Amir, bir dakika bir dakika ben kimden müsaade istiyorum ki emir komuta ben de istediğim yere giderim. <laughs> Action. Evet.
Buradan hemen tüymek lazım.
Dağılın lan etrafa bakın, bulun çabuk bana.
Hop! Deli Kenan.
Ya.
Ya ne bu böyle elinde silahla? Kimin peşine düştün yine böyle ya? Teksas mı zannettin sen burayı?
Kimin peşine düşeceğim kardeşim? Ziya hocamızı öldürten Sokrat denilen adamının peşindeyim.
Ziya Hoca'yı öldüren mi? Ne diyor bu ya? Ben ölmedim ki. Ne saçmalıyor bu gerizekalı?
Ya sen polisin işine neden karışıyorsun be adam ya? Kertenkeleyi öldüren kişiyi yakalamak polisin görevi, senin değil.
Ne diyor bu salak ya?
Olmaz kardeşim, olmaz. O herifi bulup Ziya hocamızın intikamını almadan ölmek bana haram.
Ya yeter ya yeter. Kertenkele, kertenkele. Bak amirimin halini görüyor musun? Amirim kertenkele yüzünden açığa alındı ya.
Komiserim.
Açığa mı alındı? Neyse, Ünsal'dan yırttık.
Komiserim ya, sen niye açığa alındın ya?
Neden alacak? Amirim kertenkelenin peşine düştü. Ama kertenkele öldü. Yani amirim bir ölünün peşine düştüğü için...
Levent kes!
Bana bak. Seni şimdilik affediyorum Deli Kenan. Hakkında işlem yapmıyorum. Ama bir daha karşıma çıkarsan yemin ediyorum çekerim seni merkeze. Hadi naşlayın ya hadi. Siz de kırıkları. Hadi ne bakıyorsun ya? Hadi binin minibüse gidin.
Polisin konuştuğu cümlelere bak ya.
Hadi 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 canım hadi.
Terbiyesiz herif.
Sana soracağım. Hadi canım hadi. İşimiz gücümüz var. Hadi.
Yürüyün lan.
Bunlara yumuşak davranmayacaksın amirim.
Helal olsun Levent.
Kapat kapıyı hadi. Kapat. Asabını bozuyorlar ya.
Allah Allah. Ne diyor lan bunlar? Kafayı mı yediler? Yoksa ben mi kafayı yedim? Anlamadım ki. Ne oluyor ya? Ölüm... Rüyada mıyım lan ben yoksa? Ne biçim bir şey bu ya?